Tamam. Burada babanın ağacını gördün mü? Buraya da. Bak yeri ıslak yok. Çok kaygan abi.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Cümleten hayırlı sabahlar, hayırlı cumalar. Evet arkadaşlar, bugün uyandık erkenden.
Dayı.
Bayağı bekledim bir saattir kar yağmasını. Sulu kar yağıyordu. Size video çekeyim diye.
Küçük küçük de geliyor bu.
Geliyor mu dayım?
He.
Drone'u şimdi koyunların yanına katacağız.
Yapıyor.
<laughs> Hemen videomuza geçelim. Kamerayı çevirelim. Konya Bozkır ilçesi Sorkun köyündeyiz arkadaşlar. Onu da hatırlatalım. Şimdiden iyi seyirler. İnşallah güzel bir video olur.
Götüreceğim mi zalımı?
Zalımı koyuna mı katalım? Zalım gel oğlum.
Paşa'yı da götür dayı. Kedimi aldı soruyor.
Götüreceğiz, onu da götüreceğiz. Gel bakayım. Gel bakayım, gel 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 gel. Arkadaşlar büyük büyük yağıyordu. Yeni biraz inceldi. Bir anda bastırdı sabahla. Hayırlısı bakalım. Zamanı geldi artık. Kasım ayı geldi. Zal gel oğlum. Gel bakalım. Karla ilk defa karşılaşıyorsun değil mi sen? Şaşırdın mı oğlum? Koyunların içindeydi arkadaşlar. Yal yemeye çıktı. Yalını verdik. Geç bakalım. Kızlar ne yapıyorsunuz? Ha. <laughs> Oğlum ne olmuş dışarıya ya? Şaşırdı. Zalim şaşırdı. Kızlar siz artık yatacaksınız. Kar yağıyor dışarıda. Maşallah kızlarıma. Yemi samanı yiyin yatın gayrı bakayım. Şimdiye kadar dağdan yediniz. 7,5 aydır. Artık biraz <laughs> bizden yiyeceksiniz. Zalim sıcacık yat oğlum burada. Biraz kar seyredelim bakalım. Kar da inceldi yenice.
Işığı kapatmadık. Maşallah maşallah. Arkadaşlar bizim köyün kar yağışı tatlı olur böyle. Bazen çok yağar. Konya Ovası'nda rüzgar çok olur, fırtına çok olur ama bizim köyde böyle biraz tatlı yağar. Bazen rüzgarlı olduğu zaman da olur. Çukurda kalınca yeri gelir yani 1 metre yağdığı zaman da olur, yarım metre yağdığı zaman da olur. Kasım ayında hatırlıyorum öyle yarım metre, 40 santim, 50 santim yağdığını. Videoya başladık, biraz yavaşladı. <laughs> Evet, kar bir durdu, tekrar yağan bir eridi, tekrar başladı. Maşallah maşallah. Arkadaşlar ben küçükten beri kar yağışı acayip hoşuma gider. Seyretmesi de hoşuma gider. Çay demlerim, kar yağışını izlerim. İlkokulda bile izlerdim yani gece bazen saat 2'lere kadar sokak lambasını, evden sokak lambası görünüyor şu sokak lambasında. Oradan yağışını izler dururdum. Hamza! Hamza nereye gitti? Ne yapıyorsun sen orada? Hamza! Nereye gidiyorsun lan? Muhammed sen de seviyor musun kar yağışındayım?
Seviyorum. İlk defa da gördüm.
İlk defa mı?
Vallahi önceden göremiyorduk ki.
Ha, Alanya'da göremiyordun tabii değil mi?
Hı.
Ama kar yağdığında köye gelmiştin herhalde. Küçükken mi gelmiştin?
Çok küçükken geldim de sulu kar yağmıştı. O da toplarda denk geldi.
Ha. Artık köydesin dayım. Kar yağışını görebileceksin artık. <laughs>
Geldi.
Depeler sisli. Güzel yumuşak bir hava var ama öyle. Hava öyle sert değil.
Oğlum çık dışarı. Çık.
Onu çıkar, o gene çıktı mı şeyden?
Gel.
Arkadaşlar sabah kar başladı. Biraz çekim yaptık ama sonradan durdu. Ortalık da açıldı. Fazla yağmadı. Ne kadar yağdıysa onu size izletmeye çalıştık. Çekimimizi yaptık. Şimdi akşam olup gelir. Renault'da yemler var. Onları bir çekelim. Ben de ilçeye gittim bugün. Birkaç işim vardı. Onları hallettim. Boncuk. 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 Hasan abinin dişi köpek de buraya gelmiş bizim yanımıza. Bir şeye kilitlendi ama kediye bakıyor. <laughs> Boncuk. Ya kediyle bir alıp veremediği var arkadaşlar. Duvarın dibinde kedi var, ona bakıyor.
Geçen bu bana bir sardı şeyi.
Şu.
He lan.
Bu sarmaz ama.
Vallahi yukarıdan bir geldi.
Benimkidir ya.
He? Öbürkü mü bu mu?
Benimkidir. Bu sarmaz bu.
Bilmiyorum, aynı buna benzer diyor.
Bu dişi köpek de bağladım onu Mehmet dayı.
Ha, hadi iyi akşamlar dayı.
Haydi iyi akşamlar. Bu sarmaz, bu en fazla koklar ya. Dişi köpek bu.
Yo, ben korkmam da bazı korkan olur.
Ya yeni yeni bu da.
Buradan bir geldi ya, yeni geldiydi. Ben de şöyle durdum, hiç kıpırdamadım. Şöyle o da durdu. Bir çekeceydim böyle.
Duru şey yapmaz da 8 aylık yeni 9 aya giriyor biliyor musun? Daha yeni yeni öğreniyor.
Tamam, hadi iyi akşamlar.
Haydi iyi akşamlar Mehmet dayı. Boncuk. Boncuk zannet arkadaşlar, Paşa'dan bahsediyor. Paşa biraz <laughs> yukarıdan koşuyor. Şu yemleri bir çekelim bakalım. He? Lan oğlum bir şey yapmaz. Dur geliyorum, bekle.
Ben bu pezevenk oğlum.
Bekle bekle.
Ben bu lan.
Bu mu?
Bununla ikisi.
Evet arkadaşlar. Kış geldi. Eve kapandık artık. İşin de zor tarafları. İnan daha da gütmesi daha kolay. Artık böyle yem, saman. Evet arkadaşlar, yemleri çıkardım. Şimdi bir tane koyun vardı hasta. Dün unutmuşuz. Hasan abiyle malları ayırdık artık. Kış geldi. Herkes ayrı bakacak artık. Çünkü yem saman vereceğiz. Bir tane hasta koyunum vardı. O burada kalmış. Onu götüreceğim şimdi. Renault'la. Tutalım bakalım. Boş dur. Kaç. Ay kızım nereye gidelim?
Yardım edeyim mi abi?
Tutarız herhalde de. Huylandı ya. Az önde dur Mehmet Ali. Ha. Gel kızım nereye gidelim gel. Gel. Gel kızım gel.
Ses.
Siz ne istiyorsunuz bildim.
Sular var mı lan?
Gel kızım gel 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 gel.
Su kalmamış ha. Dur ha. Mehmet Ali. Emre yardım et. Al, al, al. Dur.
Zalım nerede? Zalım nerede onu da atalım.
Zalim. Salim gel.
Aman abi.
Tuttum lan. Ben kapıyı açayım.
Zalim sen ne yapan burada? Gel oğlum. Zalim gel. Zalim.
Biraz
Zalim.
Biliyordum öyle yapacağını.
Zalim. Zalim. Oğlum gel. Eve gideceğiz. Zalim. Gel.
Bırak. Yürü.
Gel.
Yürü. Kötü bakıyorlar sana.
Zalım. Zalım. Zalım.
Tutturacağım bak.
Al otur.
Sen şunu tut da bir.
Otur.
Arkadaşlar Hasan abinin bir tane koyun maalesef ölmüştü. Hastalıktan dolayı onu köpeklere paylaştırdı. Zalım da yine kaçmış bugün. Evin oradaydı. Etten yani gelmiyor. Eve gelmek istemiyor. <laughs> Yarın mı götürelim bunu ya?
Bu var cesur.
Cesur mu?
Cesur salla.
Zalım. Zalım.
Hem kucakla diye kucaklasana.
Arkadan sürü ama.
Kucaklayınca da şey yapıyor.
Yo.
Sen şunu bir tutsana bir dakika.
Mehmet Ali sırrı.
Isırmaz.
Isırı Mehmet Ali.
Isırı ısırı.
Kucakla hemen karnının altına sok bir tut.
Yo. Yo ısırı.
<laughs>
Bırak. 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 Bırak.
Ha, dönemez şimdi. Tut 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 tut.
<laughs> Gel oğlum eve gideceğiz gayrı. Tam yemişsin gel. Gel oğlum. Gel oğlum.
Daha sabah gelmiş o ya. Bir koyun ettim ben.
Reis kapıyı bir açıver ya.
Orası bak. Orada arkada bir şey var mı?
Burada kapı. Oğlum koyun buraya gelmiş ya. Dur dur açma orayı açma.
Arkada bir şey var.
Açma açma. Şurayı aç. Zalım hadi arabayla götüreceğim seni. Geç oğlum.
Emi koyun atlayacak.
Köpek atacak.
<laughs> Ya. Oğlum sen oraya nasıl geçtin?
Dur hadi ben bunu ön tarafa koyayım. Şoförüm hayır koyayım.
Dur kızım, dur kızım, dur kızım. Ama eve gideceğiz gari bak. Dur kızım, dur kızım. Dur.
O tamam. Dur hadi. Heh.
Baba kafayı önden tutuver.
Anam bakayım.
Hadi kızım.
İkisi de atladı ya.
Tamam. Eve bir gideyim gayrı. Evet buyurun. Buyurun lütfen. Zalım buyur. Gel oğlum buraya. Şoför mahallinde de geziyorum. Hıyar. Eti yemiş ha. Sağlam. Gel. Ana. Zalım. Hadi bakayım eve. Oğlum habire Hasan abin gelin oraya kaçıyorsun ya. Gel. <laughs> Karnına baksana, karın şişmiş Mehmet Ali.
Çok yemiş ya.
Oğlum.
Ye kızım bakayım. Tamam tamam tamam, sakin. Ye kızım. Ye kızım. Kapıyı kapat. Ye kızım. Geç kızım içeri.
Pişt, gel.
Hey! Kaç bakayım. Kaç bakayım. Evet arkadaşlar, koyunu getirdik. Zalımı getirdik. Akşam da oldu. Bakalım bir soba başında ekmek yiyelim. Videoyu öyle bitirelim artık. Evet, evimize geldik. Artık akşam yemeğini yiyeceğiz. Arkadaşlar mercimek çorbamız var. Pilavımız var. Salatamız var. Şöyle gösterelim. Videoya da veda edelim artık yavaşça. Baba ne yaptın ya?
Vallahi oğlum acıktım da. Patates pilav yiyeceğim. Köpek pilav yedim. Yaktım ya. Yarın salatası var. Gidecek misiniz ya?
Nereye? Yaylaya mı? Yaylaya gideceğiz ya. Arkadaşlar videodan sonra yaylaya gitmeyi düşünüyoruz bakalım Mehmet Ali ile. Yarın babam bakacak koyuna, biz de yaylaya gideceğiz Allah izin verirse. Videoya veda edelim artık. Yemek yerken çekmeyelim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. İyi akşamlar.